Merhaba çocuklar. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ortak Kullanım Alanları konusuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu konuyu işleyeceğiz. Hazırsanız hep beraber başlayalım inşallah. Evet çocuklar. Ortak kullanım alanı nedir? Önce onu bir öğrenelim. Ortak kullanım alanları nasıl oluşur? Bunları kim yapar? Nasıl yapar? Bunları bir öğrenelim. Ülkemizde vatandaşlardan toplanan vergilerle yollar, köprüler, camiler, okullar, parklar, spor salonları, stadyumlar gibi hizmet alanları yapılmaktadır. Bunlar hepimiz halkımız tarafından hep beraber kullandığımız yerler çocuklar. Bunları devletimiz bizden topladığı vergilerle yapıyor. Vergileri peki nasıl topluyor? Yaptığımız her türlü alışverişlerde falan ödediğimiz vergiler var. Ödediğimiz ücretlerin içerisinde vergi kısımları var. Bunlar sayesinde devletimiz yollar, köprüler, camiler, okullar, parklar ve spor salonları gibi bir sürü yatırımın maliyetini karşılıyor. Bu yerler tüm halkımız tarafından da kullanılan ortak kullanım alanlarıdır çocuklar. Otobüsler, trenler, tramvaylar, metrolar, metrobüsler aynı şekilde, otobüs durakları, stadyumlar, kapalı spor salonları. Şimdi bunları ben size örnek olarak vereceğim. Ortak kullanım alanlarını ve ortak toplu taşıma araçlarını bu konuda size örnek olarak vereceğim çocuklar. Vapur, gemi, her türlü deniz taşıtları toplu olarak, havaalanları çocuklar, uçaklar aynı şekilde, tren istasyonları, bekleme salonları, otogarlar, şehirler arası otobüs terminalleri, camiler, mescitler, hastaneler, sağlık ocakları, kütüphaneler, okul bahçeleri, okullar. Bunlar hep ortak kullanım alanlarımıza örneklerdir. Bunların bölümleri var. Mesela okul koridoru, hastane koridoru, büyük kurum ve kuruluşların koridorları örnek olarak verilebilir. Oyun parkları, otobüs durakları ve otobüsler, şehir içi otobüsler, dolmuşlar, şehirler arası otobüsler, sağlık ocakları, sınıflar, derslikler, okul veya kurum kuruluşlardaki lavabolar, okul bahçeleri, okul binaları, piknik alanları, tiyatro salonları, sinema salonları, plajlar, kumsallar, Bunlar ortak kullanım alanlarına, ortak toplu taşıma araçlarına örnek olarak verilebilir çocuklar. Bunları daha da çoğaltmak mümkündür. Yani halkın bir araya gelerek, isterse insanlar birbirini tanısın veya tanımasın fark etmez. Bir arada bulundukları yerlere ortak kullanım alanları diyoruz. Bir arada bulunulan araçlara toplu taşıma araçları diyoruz. Buralarda nasıl davranmamız gerekir, ne yapmamız gerekir veya neler yapmamamız gerektiği konusunda bilgi sahibi olacağız. Yollar, köprüler, camiler, okullar, parklar, spor salonları, stadyumlar ortak kullanım alanlarıdır çocuklar. Hep beraber kullanıyoruz. Peki burada bir soru var. Aklımıza şu soru gelebilir. Ortak kullanım alanı olmayan yer var mı? Tabii ki var. Kendi evleriniz sizin kendinize ait özel mülkiyetinizdir çocuklar. Özel malınızdır. Mesela otomobiliniz, babanızın otomobili ya da sizin bisikletiniz. Bunlar size özel araç gereçler, evler vesairedir. Bunun haricinde burada saydıklarımız ortak kullanım alanlarıdır çocuklar. Onları hep beraber kullanıyoruz. Ortak kullanım alanlarını kullanırken dikkatli olmalıyız. Eşyalara ve çevremize zarar vermemeliyiz. Zarar veren arkadaşlarımızı da uygun bir dille uyarmalıyız. Onları kırmadan, kavga gürültü çıkarmadan uygun bir dille uyarırsak çok daha iyi olur çocuklar. Bakın buradaki görüntüleri görüyorsunuz. Piknik alanlarındaki masalar kırılmış. Bazı insanlar, kötü niyetli insanlar kırmışlar ve artık bu kullanılamaz hale gelmiş. Bunun yenisini yaptırmak yine bir maliyet, yine bir masraf. Bunlar hiç iyi şeyler değil çocuklar. Büyüdüğünüz zaman bunları yapmayın. Yapmayacağınıza inanıyorum. Ortak kullanım alanlarının zarar görmesi ülke ekonomisine zarar verir. Yani bizim paralarımızla o ortak kullanım alanlarındaki eşyalar alınıyor, tamir ediliyor, bakımları yapılıyor. Bunlara kesinlikle zarar verilmemesi gerekir. Kendi malınız gibi korumalısınız çocuklar. Okulumuzda kullandığımız sıralar, stadyumlardaki koltuklar, parklardaki banklar vesaire hepimizindir. Bu eşyalara kimsenin zarar verme hakkı yoktur. Kimse alıp da götüremez, zarar veremez, kötü kullanamaz, yıpratamaz çocuklar. Ülkemiz kanunlarına göre ortak kullanım alanlarına bilerek zarar vermek suçtur ve gerekli cezalar verilir. Bakın çocuklar, toplu eylemlerde bu otobüsler, şehir içi otobüsler zarar görmüş. İnsanlar, göstericiler bunlara zarar vermiş, camlarını kırmışlar, yakmışlar. Bunlara çok zarar vermişler. Çok büyük zarar çocuklar. Ülkemize çok büyük zarar veren durumlar bunlar. Bunları hoş karşılayamayız.
Ortak kullanım alanlarına zarar vermek suçtur. Ortak kullanım alanlarındaki eşya ve araçları sağlam bir şekilde bizden sonraki nesillere aktarmalıyız. Bizden sonraki nesiller, biz sizlerden sonra gelecek olan çocuklar demektir çocuklar. Onları da sağlam bir şekilde bırakmalıyız. Unutmayalım ki ortak kullandığımız alanları korumak hepimizin görevidir. Bu sadece çocukların değil, yaşayan herkesin 2 yaşından 3 yaşından tutun da 70 yaşına 100 yaşına kadar herkesin görevidir çocuklar. Benim de görevim, sizin de göreviniz. Onların zarar görmesi ülke ekonomimize çok büyük zarar veriyor çocuklar. Şimdi doğru ve yanlış etkinliğini yapabiliriz. Burada videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz çocuklar. Beraber yapalım. Doğrulara D, yanlışlara Y harfi koyarsak güzel olur. Parklardaki oyun araç ve gereçlerini hepimizin ortak malı değildir diyor. Yanlış söylüyor. Hepimizin ortak malıdır. Buraya çocuklar kalemimizle hemen işaretimizi koyabiliriz. Evet, bu yanlış çocuklar. Buna yanlış diyoruz. Ortak kullanım alanlarında başkalarının haklarına saygı göstermeliyiz. Doğru diyor çocuklar. Toplu taşıma araçlarının içerisindeki koltuk tutacak gibi eşyalara zarar vermemeliyiz. Doğru diyor. Ortak kullanım alanlarına zarar verenleri görmemezlikten gelmeliyiz. Hayır. Yani onlara diyor seslenmeyelim, karışmayalım falan diyor. Bu yanlış bir şey çocuklar. Ortak kullanım alanlarındaki araç gereçleri bizden sonrakilere sağlam bırakmalıyız. Doğru. Evet çocuklar. Burada bulmacamız var. Bu şeyi durdurabilip, videoyu durdurup buradan da devam edebilirsiniz. Kendiniz çözebilirsiniz. Ben birkaç tanesini sizin için çözmeye çalışacağım. Hastane bulmaya çalışıyorum ben de. Mesela bayağı, evet burada hastane. Sizler benden daha iyi bulursunuz. Mesela hastaneyi bulduk. Spor salonu. Evet bakın burada. Hızlıca kütüphane.
Bulmak istiyorum. Bulmacayı seviyorum. Yukarıdan aşağıya da olabilir. Bazen gözümüzün ucunda oluyor ve göremeyebiliyoruz. Nerede bu kütüphane? Evet. Aa, evet. Çocuklar ben <laughs> çok iyi bulamadım. Ben uzatmayayım isterseniz. Videoyu burada devam ettirmeyeyim, bırakayım. Siz devam edip çözebilirsiniz çocuklar. Çok da rahat. Sırayla gitmek zorunda değilsiniz. Gördüğünüzü bulabilirsiniz. Mesela plaj bakın. Burada yani örneğin ne bulur? Okul var mesela. Okullar var. Evet bakın. Ondan sonra işte parklar, camiler, piknik alanı falan diyor. Evet, ben burada bırakıyorum. Fazla uzatmıyorum. Sizlere bırakıyorum çocuklar. Yani burada maksat şu alanlar, ortak kullanım alanları. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bulmacayı size bırakıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum çocuklar.